28 Şubat'ta biz evden çıktık. Sanırım saat 10-11 gibi Cumhurbaşkanlığına doğru yola çıktık. Cumhurbaşkanlığının kapısından içeri bizi almadılar zaten. Ondan sonra orada bir yaklaşık bir 10 saat bekledik aşağıda ama yukarıda işte Erbakan hocam terler döktü. Onlara karşı bir sürü mücadeleler verdi. Biz de aşağıda onu bekledik, durduk. Ve Erbakan hocam onlarla tek başına mücadele etti. Onlar işte bir takım şeyler dayatmaya çalıştılar. Hocam onlara karşı direndi, mücadele etti bütün gücüyle ve daha sonra da bu mücadele bu şekilde hükümet boyunca, yani Haziran'a kadar devam etti. Sonra ondan sonra da işte bir takım oyunlarla Erbakan hocamın hükümetini bozdular. İnsanları kandırdılar, parayla satın aldılar, tehdit ettiler ve hükümet bozuldu. Eğer hükümet devam etseydi, yani bir 3 ay daha devam etseydi hocamın planları vardı, mutlaka bu işin üstesinden gelirdi ve 28 Şubatçıların icabına bakardı ve daha sonra bunların icabına bakmakta şimdiki işte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a nasip oldu.